Şeye bakalım ya. Dur bizim bizim kralın videosuna bakalım. Bekle, Hellian Valorant kanalından mı aboneydim ben ona? Aynen öyle. Dur kralın bir videosuna bakalım. <clears throat> Vatuz diye mi okunuyor acaba? Abi inanılmaz yetenekli biri. Nasıl keşfettiğim hakkında hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Artık Twitter'dan mı keşfettim, ne yaptım bilmiyorum ama acayip yetenekli ya. Çılgın videolar yapıyor. Bak bilmiyorsanız anlayacaksınız şimdi, izleyin.
Yeah. Ay, ay, yeah. Yeah. I'm hammer, bring the I'm hammer, bring the.
Çok iyi oğlum. Çok iyi. Öyle, özellikle hiçbir şey demiyorum. Terto. Çok çılgın işler yapıyor. Acayip çılgın işler yapıyor. Alın. Aha da link de bu. Gidin oradan da izleyin. Like da atın. Mükemmel olmuş. Her zamanki gibi. Ellerine sağlık. Dedik. Verdik. Nasıl keşfettim hakkında hiçbir fikrim yok ama bütün videolar çılgın abi. Yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Oha, Digipin. Digipin nokta com on tane abonelik hediye etmiş. Abonelikler kim kimlere düşmüş, dur bakayım, ama o çok arkada kalmış. E S P Live, Van Deber, Mekcik, The Zopa, Zopat, ee, Sefa Eren, Roket Aliko doksan üç, Alpo, Alpo bir saattir chatte, Asmin, Vox F P S, Jox. Hepiniz hoş geldiniz Digipin. Çok teşekkür ederim ya. Hoş geldin ya Digipin nokta com. Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin? Çok sağ ol, çok sağ ol. Teşekkür ederim. <clears throat>